Sizlerle birlikte bir videoda iki renk nasıl yapılır buna bakacağız. Mesela bu görmüş olduğunuz videodaki çiçeğin rengini muhafaza edeceğiz ve arkadaki renkleri solgunlaştıracağız. Ve bunları yaklaşık bir dakika içerisinde yapacağız. Eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız kısa bir introdan sonra video sizlerle. İyi seyirler. Tech kanaldan herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bu renk efekti nasıl yapılır buna bakacağız. Sizler için iki tane video getirdim. Bir tanesi bir, bu arada ikisi de kırmızı renkliymiş. Benim daha yeni dikkatimi çekti. Yani renk değil. Tamam, bir tane de
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
farklı renkli bir video ekleyeceğim. Bunların için iki tane daha video ekledim. Bir tanesinde mesela sarı görüntüyü, diğerinde de şu uzaktan görmüş olduğunuz mavi otobüsü kullanacağız. Artık otobüs mü tren mi uzaktan tam seçemedim. Şimdi bir renk değişikliği yapacağız. Fazla uzatmadan hemen programımı tanıtayım. Kullanacağım uygulamamız hitfilm Express. Çok kaliteli, güzel ve videolarımı düzenlediğim program uygulama bu. Uygulamayı indirmek isterseniz videonun açıklama kısmında ve şu anda kartlarda nasıl indirebileceğinize dair bir video var. Ona bakabilirsiniz. Şimdi isterseniz programı çalıştırıp devam edelim. Videoyu çok kısa bir süre duraklatıyorum. Lütfen bu kısmı atlamayın, hemen bir şey hatırlatacağım. Sizin videolara atmış olduğunuz beğeniler, yorumlar ve bizim için abone olmanız bizim kanalımızı öne çıkaran en önemli etkenlerden birkaç tanesi. O yüzden tech kanala destek olmak ve video hakkındaki görüşlerinizi belirtmek isterseniz değerlendirme butonlarını kullanmayı ve takip etmek isterseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hızlıca devam ediyoruz. Şimdi uygulamamız açıldı. Görmüş olduğunuz gibi şunu kapatıyorum. Böyle güzel rengarenk bir arayüzü var. Bizim burada yapacağımız ilk olarak şey şuradaki New kısmına tıklamak. Daha sonrasında karşımıza çıkan New Project Settings ekranından videomuzun çözünürlüğünü buraya girmemiz gerekiyor. Ben video çözünürlüğümü bilmiyorum diyorsanız şu şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela videonuzu kullanmak istediğiniz videonuzu seçtiniz. Üstüne sağ tıklayıp özellikler kısmına basarsanız ayrıntılar kısmında bakın çerçeve genişliği ve çerçeve yüksekliği gözükecektir. Burada da zaten çerçeve genişliğini ve yüksekliğini görebilirsiniz. Farklı bir değer varsa buraya girebilirsiniz. Şu butona basarsanız da istediğiniz gibi herhangi bir değeri girebilirsiniz. Yani video çözünürlüğünüz ne kadarsa artık. Ben tekrar eski değerini giriyorum. Şimdi OK diyerek hemen bir proje oluşturalım. Şimdi uygulamamızın asıl kısmına geldik. Böyle benim çok hoşuma giden bir arayüzü var. Gerçekten böyle göz yormuyor ve çalışırken alıştıktan sonra o kadar güzel ve kullanışlı bir arayüz ki. Neyse şimdi hemen konumuza dönelim. İlk olarak videolarımızı buraya yerleştireceğiz. Buradaki medya kısmına basıp yerleştirebilirsiniz. Tabi bu pencere sizde şurada olabilir. Ben kendi kullanacağım şekilde düzenlediğim için bunu bu tarafa aldım. Zaten burada medyanın ve efekt kısmının açık olması bizde yeterli. Bir de şu timeline ve şu görüntüleyici kısmı. Şimdi videoları buraya aktarmak için isterseniz import kısmına basıp bilgisayardan seçebilirsiniz ya da çok basit bir yöntemle videolarımı şöyle seçiyorum. Getirip Buraya sürükleyip bırakıyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi ilk olarak bir tane düzenleyeceğimiz videoyu buraya yerleştirelim. Şu üsttekinden başlayalım. Bunu getirip video bir kısmına bırakıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yerleştirdim. İkinci olarak yapmam gereken tek şey efekt kısmına gelip buraya Hue yazdığım zaman şu görmüş olduğunuz seçeneği sürükleyip getirip videomun üstüne bırakıyorum. Sonrasında şunun yanındaki controls kısmına geliyorum. Efekt ekledikten sonra şuradaki yanındaki küçük oka tıklıyorum. Bakın burada böyle renk seçenekleri çıktı. Şimdi bizim düzenleyeceğimiz renk haricindeki renkleri solgunlaştıracağız. Yani örnek veriyorum. Şimdi red var mesela. Red bizim çiçeğimizin rengi. Red'den bir göstereyim. Şimdi saturation kısmını bakın sola doğru çektiğim zaman çiçeği renksizleştirdi. Biz burada çiçeği değil çevresini renksizleştireceğimiz için kullanmak istediğimiz renk neyse tam tersinin rengini kapatacağız. Mesela red haricinde mesela sarıyı kapatıyorum. Yeşili kapatıyorum. Cyan denilen yeni rengi kapatıyorum. Maviyi kapatıyorum ve magentayı kapatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi çiçeğimin rengi ortaya çıktı. Tabi derseniz ki bu çiçeğin rengi solgun. Bunu da birazcık parlaklaştıralım, daha güzel dursun. Rengi kısmı, renk kısmına geliyorum. Buradan şey yapalım. Saturation'ı birazcık şöyle artırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi şu şekilde çiçeğimiz renkli, çevresi siyah beyaz oldu. Çalışmanızı tamamladıktan sonra bunu da kaydetmek isterseniz. Şimdi çalışmamızı tamamladık. Şu soranlar olabilir. Burada ufak tefek şeyler, renkler kaldı. Bunları nasıl kapatacağız diye. Burası da kırmızı olduğu için kapatamayabilirsiniz ama şunu yapabilirsiniz. Eğer videonuzda düzenleme yapacaksanız. Videonun üstüne tıklayın. Şu kenarda görmüş olduğunuz oklardan herhangi birisinin üstüne tıklayıp Shift tuşuna basılı tutarak şöyle büyüttüğünüz zaman video büyüyecektir. Örnek veriyorum, çiçeği şu şekilde ayarlarsınız. Çevresini siler, çiçeği bu şekilde tutabilirsiniz. Ya da ben bu şekilde kaydedeceğim derseniz tek yapmanız gereken şuradaki üç noktaya tıklayıp ya da şu üç çizgiye Export Now'a gelip Contents diyorum. Şimdi burada kaydetme başlıyor. Bu kaydetmeden ben bunu bir kapatacağım. Şu anda herhangi bir kayıt yapmadan önce Quick ve Preset kısmı var. Preset kısmına gelip videomun çözünürlüğünü seçiyorum. Burada hazır seçenekler var. Bunları seçebilirsiniz. Veya videonuzun aradığınız çözünürlüğü burada bulamadıysanız New Preset kısmına tıklayıp M P dördü seçersiniz. Ve daha sonrasında şu Dimensions kısmı var ya, yanındaki şu kareye tıklayın. Bunu kapatın. Şuradan da kilidi kaldırın. Video değerlerinizi buraya girip OK dedikten sonra kendinize bir tane kaydetmek için video şeyi oluşturabilirsiniz. OK dediğiniz zaman bakın şuraya ekleyecektir. Ben bunu siliyorum. Ben bin seksen p mesela hazır YouTube var. YouTube'u seçtim. Quick kısmına dönüyorum. Buradan tekrar Export Now'dan Contents diyorum ve kaydetme işlemi başlıyor.
Şimdi video kaydedilirken isterseniz bu kısmı kapatalım. Bu arkada kaydedile dursun. Biz başka videolara bakalım. Video kurgularken bir şey fark ettim. Az önceki düzenlemiş olduğumuz çiçek videosundan sonraki video, yani bu otobüs videosu. Video kaydı esnasında donmuş, o yüzden size anlatamadım. Yeni bir kısım çekiyorum. Bunu da hemen peşine ekleyeceğim. Şimdi otobüs videosuna tekrar dönecek olursak aynı şekilde buraya yerleştirdim. Efekt kısmına geldikten sonra Hue, Shade, Saturation, Lightness bu kısmı tekrar buraya uyguluyorum. Şimdi burada mavi renk açık kalacağı için şunu yapacağım. Bakın blue var, cyan var ama burada şuna dikkat edin. Yani tam olarak mavi ama bu mavinin içerisinde farklı tonlar da olabilir. Kırmızı kısmını kapatıyorum. Yani red'i solgunlaştırıyorum. Sarı rengini kapatıyorum. Yeşile geldim. Yeşili de kapatalım. Şimdi cyan kısmına geldim. Bakın mesela cyan'i kapattığım zaman otobüsün rengi de solgunlaşıyor. Bunu o yüzden şöyle birazcık artırabiliriz. Hatta cyan'i bir tık artıralım. Daha böyle net belli olsun. Blue kısmını da aynı şekilde dokunduğum an bakın. Blue'yu biraz kısalım. Cyan açık kalsın. Magenta rengi var mı bunun içerisinde? Magenta rengi yok. Kapattım. Bu şekilde bunu da düzenleyebilirsiniz. Aynı şekilde buradan basıp Export Now'dan Contents'e basıp kaydedebilirsiniz. Şimdi bir de bu videoyu deneyelim. Burada bir aracımız var. Tam bir canavarımız. Bunu şöyle birazcık keselim. Şimdi şu yola kadar olan kısmı şöyle bir kesiyorum. Aynı efekti getirip buraya bıraktım. Şimdi aracımız lacivert, on haricindeki renkleri kapatabiliriz. Kırmızıyı kapatıyorum. Sarıyı kapatalım. Yeşili kapatıyoruz. Cyan rengini bir tık açabiliriz. Blue'yu da birazcık açabiliriz. Magenta rengini de kapatıyoruz ve isterseniz oynatalım bakın. Araç hariç her şey solgun renkte. Uygulamış olduğumuz efektlerin hepsi işte bu kadar kolay. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoları seviyorsanız aşağıdan belirtmeyi, değerlendirme butonlarından bize yansıtmayı unutmayın. Bu arada gelen yorumlar ve mesajlar üzerine Hitfilm Express ve GIMP Tutorial videolarını artırmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.